Sevgili arkadaşlarım, bugün size talaş böreği yapımını anlatacağım. Bunun için malzemeleri tanıtıyorum. üç adet yufka, üç yüz elli gram minik doğranmış kuşbaşı et, bir su bardağı haşlanmış bezelye, iki adet orta boy soğan doğrayıp hazırladım. Yine iki adet havuç, bunu da az haşladım, doğrayıp hazırladım. Kekik, tuz, karabiber. Şimdi yapımına başlayabiliriz. Zeytinyağını tencereye koyuyorum. Az miktarda koyacağım çünkü etim de yağlı. İçine üç yüz elli gram minik doğranmış kuşbaşı eti katıyorum. Kavuruyorum. Soğanımı ilave ettim. Birlikte kavuruyorum. Havuçları kattım. Biliyorsunuz az haşlamıştım. iki adet havuç minik minik doğrayıp az haşladım. Şimdi onları kattım. Bezelye, bu da haşlanmış bezelye. Katıyorum. Ezmeden karıştırıyorum. Kekik, tuz, karabiber. Böylece iç malzememizi hazırlamış olduk. İç malzemesinin soğumasını bekledim. Şimdi böreğin yapımına geçiyorum. Yufkayı seriyorum.
Üzerine sıvı yağ ve su karışımı gezdiriyorum. Fırçayla sürüp her yanına bulaşmasını sağlıyorum. Şimdi zarf gibi ortada birleştiriyorum. Dört parçaya kesiyorum. İç malzemesini koyuyorum. Her birini zarf şeklinde kapatıyorum. Daha sonra tepsiye ters çeviriyorum. Aynı şekilde diğer yufkaları da serip yağlayıp katlıyorum.
Böreğimizin üzerine yağ su karışımı hazırladım. Onu sürüp fırına süreceğiz. iki yüz derece fırında pişmeye bırakıyorum. Üzeri kızarınca kapatacağız. Piştikten sonra almaya yakın bir miktar kaşar peyniri üzerlerine koyacağız. beş dakikada öyle pişireceğiz.